Kalk. Ma. Süpersiniz. Ama burada E yok. Uzağa yaz.
Kadınlar da bizim için çok kıymetli, bu toplumda çocuk yetiştiriyorsunuz. Onlara rol model olmak için hem kendinizi geliştirmek adına süper, çok güzel, hoş geldiniz. Yakuplu Mahallemizdeki Betül ve Rafet Kütüphanesi'ndeyiz. Okuma yazma kurslarımız başladı. Geçen yıl birinci kademeden mezun olan öğrencilerimiz, bu yıl onlar ikinci kademeye. Bir de yeni gelen öğrencilerimiz var. Bu dönem çok fazla talep de var. Çok güzel sonuçlar alıyoruz. Biz çok mutluyuz. Yani böyle bir sürecin içinde olmak da bizim için çok keyif verici. Bir hedefimiz de bizim yılbaşından sonra iki merkezimizde daha açmayı planlıyoruz.
Müthiş bir istek ve cesaretle bu işe başladılar. Biz bir aileyiz ve hep beraber çok güzel bir şey yaptık.